Sorunlar ortadan kalkıyor. 2017'de ruhsatlar kesin verilecek. Gaziantep Umumi Halk Otobüsçüleri Derneği Başkanı Sofu Çolak ve üyeleriyle Gaziantep Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında tüm sorunlar masaya yatırıldı. Toplantının olumlu geçtiğini söyleyen Çolak, 2017'de tüm otobüs sahibi arkadaşlarımız ruhsatlarına kavuşacaklar. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahine ise toplantının olumlu geçtiği için teşekkür ettiklerini dile getirdi.
Esnafımızın sorunlarını anlattı. Sağ olsun kendisi de dinledi. Yani sorunlarımıza çözüm de bulduğu için inkar etmeyelim. Örnek bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi esnafın 2013'ten bu yana uğraşıp işte dolmuştan otobüse geçtikten sonra ruhsatı alamamamızdı. Şu anda ruhsatımızı sağ olsun söz verdi. Tamam dedi, 2017'ye dedi ruhsatla gireceksiniz. Onda bir sıkıntı yoktur. Hayırlı olsun dedi. Bu bizi çok memnun etti. Esnafımızın tamamı bundan memnun oldu. Kendisine o konuda teşekkür ederim. Bu bizim ana sorunlarımızdan bir tanesiydi. Aynı zamanda tabii ki bu kavşakları sordu, sola dönüşleri sordu. Efendim, Grand kavşağını, eski otogar kavşağı diyelim. Eski otogar kavşağını sordu. Burada da gerçekten güzel de düzenleme olmuş. Yani trafiğin akımı çok güzel oldu. Efendim şeyden Özdemir Bey Caddesi'ne gelince orada Tilmen Oteli'nin yanındaki o kavşağın bir de genişlemesi, açılması, o da bir trafiği rahatlattı bizim için. Yani bunlar biz sabahtan akşama da sabahın 5'inden akşamın 12'sine kadar şehir içerisinde olduğumuz için yani trafikte en ufak bir düzenleme bizim için, bizim çalışmamıza çok büyük kolaylık sağlıyor, büyük katkılar sağlıyor. Güzel de bir çalışma olmuş. Biz de kendisine teşekkür ettik bu konuda. Güzel bir uygulamaydı. Buna benzer efendim zam istedik. Zama gelen bundan önce dediği gibi dedi ki ben fakir aile çocuğuyum. Zamacı benden şu an istemeyin. Vallahi biz de dedik işte doların bu kadar yükselmesi parçaya, lastiğe yansıyor. Mazota son günlerde kısa bir zaman içerisinde %20 zam geldi petrole. Biz de sabahın 5'inden gecenin 12'sine kadar çalışıp bu zamımızı dile getirdik. Dedi yok bunu şu an size söz veremeyeyim dedi. Onu söz vermedi bize. Ruhsatı kesin verecek şimdi bize dosyalarda durak durak dosya halinde. Örnek 1 numaralı durakta 53 tane ver. 53 dosyasını verdik. Şimdi orada şey yapacak. Adını sen söyle. 53 tane verecek. Ondan sonra ikinci durak 48 tane. Onun üçüncü durak 56 tane. Bunu her durak sırasına göre işte bu da yılbaşını bulur yani bir ay 40 gün civarında böyle bir zaman alır. O da bizim için de sıkıntı olmaz. Böyle bir durum var. Görüşmelerimiz aşağı yukarı bundan ibaret. Şeyin kavşağı çok güzel olmuştu.
Peki
Adını sen söyle, bunu tartıştık. Erdem Koleji gerçekten de önceden 3 ışıkla geçiydik. Şu an bir ışıkla geçik. Direkt geçik yani daha doğrusu. Üstleriyle bir sıkıntının kalmadığını. Bunlar da gündeme geldi.
Esnafımız da gündeme getirdi. Biz de aynı şekilde memnun olduğumuzu söyledik. Yani her yapılan bir kavşak belki 2-3 ay bir sıkıntı oluyor ama sağdan soldan dolayı sonradan aynı kavşaktan geçince de iyi ki ne yapılmış değilsin, rahatlıysan. Ondan dolayı da memnuniyetimizi ilettik Başkan Hanım'a. Şimdi raylı sistem, metro yapacağım dedi. Hatlarını gösterdi. Efendim tabii ki şehre giren her otobüs tabii ki muhakkak esnafa zarar verecek raylı sistem, metro sistem ama şu da var ki zarar verebilir ama esnafın yani teknolojiye ne zaman teknoloji gelişmişse o zaman kar etmiştir. Teknolojiden faydalanmamız için de o da Antep için mantıklı yatırım. Yani bir metro olması, örnek ben diğer illerde, büyük şehirlerde gidip metroya bindiğimizde yer altında çok süper. Yani hoşuna gidiyor. Kırmızı ışık yok, risk yok, bir şey yok. Yani çok güzel. Antep'e bir metro yapılması muhakkak ki Antep'leri sevindirdiği gibi bizi de sevindirecek. Ama tabii ki yolcumuzu alır.
Ve size nasıl bir etki yaratır metro?
Yani işte bugün taşıyacağı yolcu mantar gibi yerde bitmiyor. Sonuçta bizim yolcumuz muhakkak alacak. Ama o yolcumuzu alacak diye de teknolojiden faydalanmamak gibi bir durumda talep etmemiz de sağlıksız olur.